Herkese merhaba, ben Şef Simla Çilingiroğlu. Saf Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle bağışıklık sisteminizi güçlendirecek harika bir smoothie yapacağız. Malzemeleri sayıyorum. Maca, zerdeçal tozu, limon, karabiber, taze zencefil, havuç, muz ve portakal suyumuz olacak. İlk başta havucumu rondoya koyuyorum. Çünkü sert olduğu için bıçağın ilk önce onu görmesi gerekiyor. Sonrasında muzlarımı ekliyorum. Ardından portakal suyumu döküyorum. Bir dilim zencefil, taze zencefil özellikle. Maca tozumdan ilave ediyorum. Zerdeçal devamında geliyor. Limon suyu ve çay kaşığının ucuyla karabiber. Evet, şimdi hepsini robottan geçirebilirim. Gördüğünüz gibi yoğun kıvamlı, harika bir rengi oldu. Üstünü isterseniz chia tohumlarıyla süsleyebilirsiniz. Ben birazcık yaban mersini koymayı tercih ediyorum. Hem rengi turuncuya gerçekten çok yakışıyor. Belki bir tane bir dilim çilek ve işte bu kadar. Afiyet olsun.